Haftaya büyük gün kedi bakalım. Haftaya karlar gidecek. Yağmurlar bir daha yağmasın. Şubat ayı bitsin. Bakalım Mart ayında ne olacak kedi bakalım. Oldu mu? O böğüren kediler kısırlaştırılsın. Öbür türlü bu evden gitmek zorunda kalırlar. Oldu mu kedi? O belediye çağırırız. Kısır kediler hariç o böğüren kediler bakacak halimiz yok. O belediyede dikkat etmek lazım. İyi kedileri de götürmesin. Ama o vahşi kediler yüzünden iyi kediler de gitmek zorunda kalırsa takdiri ilahi, takdiri siyasi olur. Bravo.